Hayır. Kim oldu? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bir beş bin like ve iki bin de abone olmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çalışacağım. Birinci olmaya çalışacağım yani. Silah bulamazsak orası zor işte. <clears throat> Bakalım birinci olabileceğiz mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Luna Park'a mı atlayak gene?
Evet.
Ama bu sefer uçma yerine atlayak, direkt uçak.
Bir dakika arkadaşlar, bunlar konuşuyor, seslerini kısalım.
Adamlar bizi vuramasınlar.
Hadi lan bu vuramazlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın şey dedim ama işte ağzımdan kaçtı.
বুঝি নাই? ও বাজি। হ্যাঁ।
Arda'yı takip edelim bakalım hadi. Hadi. Da.
হ্যাঁ।
Düzgün bir yere atlat. Bismillah.
বুঝতেছো না না?
Hadi bakalım.
Control ঠিক রাখা যায়।
Hadi bakalım. Galiba Skull'u atlatacak ya.
না না, এখানে আমলে মারা খাবো।
Evet, Skull atlatacak galiba arkadaşlar. Skull'u geçtik mi?
अरे भाई, आप लोग जरा धीरे से बात करो ना।
Tamam.
ना क्यों चिल्ला रही हो भाई?
Hoca tamam arkadaşlar, şey atlatacak bize.
Poşinki poşinki تعالوا يلا.
पोशिंग की नहीं जाना है, पोशिंग की।
Bize Skull atlatacak bu.
पोशिंग की नहीं जाना है।
Galiba. Evet. Düzgün bir yere atlatın inşallah arkadaşlar. Skull'u doğru yönel. Evet, Luna Park atlatıyor bu. Ama çok kişi atlıyor ki Luna Park'a da. Hadi bakalım ne yapacağız? Orasını belli olmaz hemen. Hadi hayırlısıyla belki belki yaparız. Hiç kimse inş, inşallah hiç kimse atlamaz ya.
Oha lan. Etrafıma baktık da hiç kimse yok. Hiç kimse yok lan. Ben Luna Park'a gittim. Geldiler. Evet ben saklanacağım Allah arkadaş. Silah yok ki. Silah olsa sak... Oo. Şimdiden savaşma başladı bile. Of. Tamam bakayım. D B bulduk. Arkadaş. Üf. Hadi bas bas bas. Ver bunu ver. Daha silahı ver. İlk baş birini atacağım arkadaşlar. Bunlar birbirlerini yesinler. Hiç kimse ölmesin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burasının işi bitti. Şimdi ölmemeye çalışacağız. Ölürsek kötü. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim bir kasıklık yaptı. Durdurdu videoyu. Gel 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 gel. Tamamdır. Sen benimsin aslan. Ölürsün artık. Ölürsün artık, helal. Bu M P'yi alayım. Tamam. Daha cidden var ya. Ne alaka? Almadık şeyleri atabilirsiniz. Evet. Evet gördüm seni. Ne? Birisi motoru aldı. Ben bineceğim, ben bineceğim, ben bineceğim. Ha. Yok yok. Ben bineceğim. Diyecektim de tamam, adamlar bindi. Bekleyelim bakalım. Hiç kimse yok. Tamam.
Hadi bakalım. Şuraya. Hatta tamamdır. Adam burada. Arkadaşlar adamı ilk öldürdüğünde lootuna hemen koşman lazım. Koşamazsan lootları kaptırırsın. Öldürdüğün adama yazık olur. Uf, altı x. Bu neydi kız? Oo. Bir de kask olsa iki seviyelik. Tam olacak lootum da yok. Evet, yine bir çatışma var burada. Bununla da alacağım ben size. Ay, şurada birisi ölmüş. Sanki bana öyle mi geldi? Evet, bana öyle. altı x olması güzel de. Evet arkadaşlar, kırk üç kişi kaldı. Bizi de saymazsak kırk üç kişi kalıyor. Anne. Kaldırdığımız, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birisi sanki... Evet. Ne? Vali. Sanki buranın altını yaptık, evet evet. Yaptık. Motosiklete doğru gidelim artık. Beni bekleyin lan. Aha. Lan.
Oh, alabildik. Hadi gel hadi gel. Ben Evet, bir sıktı ama kim? Evet arkadaşlar. Aha, adamlar şey almaya gelmiş. Ama belki de ben alırım onu. Ama burada alırım. Bir saniye. Bir saniye. Ben alırım bekliyordum ama burada geldi. Olsun. Burada değil arkadaşlar. Şimdi alana doğru gidelim biz. Aha. Bravo.
Arkadaşlar ya. Lütfen kaldırın lütfen. Lütfen kaldırın beni. Lütfen. Lootumu alacaklar arkadaşlar. Lootumu alacaklar. Lütfen hadi kaldırın. Ya bak sıkmayın lan. Şşş. Kime diyorum ben lan size? Şşş. Hadi be abi. Hadi be. Alamazlar ki lootumu. Hayır dedim. Ağzına sıçtı mı?
İbrahim gitti. İbrahim bir daha demeyeceğim, bir daha vermem telefonu. İbrahim.
Neden böyle bir şey yaptınız siz ya? Neden yaptınız? Evet. Alamazlar lootumu. Mu diyecektim. Evet almış. Alamamışlar. Ya hayt. Alamazsınız dostum. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.